Pandemi ekonomisinde vatandaş elektrik ve doğalgaz faturalarından hayli rahatsız. Peki bu vaziyetin gerçek sorumlusu kim? Düz mantıkla bakarsak iktidarda kim varsa sorumlusu o. Peki gerçekte de öyle mi? Türkiye'nin her yerinde hidroelektrik santralleri kurulması için ciddi emekler sarf eden ve ciddi paralar harcayan Erdoğan mı suçlu? Dağların rüzgar türbinleriyle donatılması için çalışma başlatan Erdoğan mı suçlu? Sadece Konya Karapınar'da bir tek yerde enerji üretimi için 20 bin dönüme yani 20 milyon metrekareye güneş paneli kurulması emrini veren Erdoğan mı suçlu? Birçok yerde benzerleri kuruldu ve kurulacak. Toplamını siz hesap edin. Akdeniz ve Karadeniz'de doğalgaz aramak için bazı Avrupa ülkeleriyle savaşı dahi göze alan Erdoğan mı faturaların müsebbibi? Faturaları düşürmek için çöplerden bile elektrik üreten Erdoğan mı faturaları yükseltti? Faturaların yaklaşık %25 ve %50'sini karşılamak ve faturaları vatandaşa olduğu gibi yansıtmamak için devlet hazinesinden yaklaşık 350 milyar harcayan Erdoğan mı suçlu? Faturalarda devlet desteği olmasaydı sana nasıl bir fatura geleceğinden haberin var mı? İşin gerçeği şu, dünya genelinde bir enerji krizi var. Hatta bazı ülkelerde faturalar %300 arttı. Türkiye'deki bir krizden Malatya ve Çanakkale'nin etkilenmemesi mümkün olmadığı gibi dünya genelindeki bir krizden Türkiye'nin etkilenmemesi mümkün mü? Diğer taraftan Erdoğan'ın enerjide bağımsızlığı elde etmek adına yapmak için çırpındığı şeyler Erdoğan öncesinde yapılmış olsaydı bugün faturalar bu halde olur muydu? Mesela Ecevit güneş paneli, rüzgar tribünü ve HES kurmuş olsaydı ve geçen yıl bulduğumuz doğalgazı Ecevit keşfetmiş olsaydı dışarıdan mı enerji ithal ediyor olurduk? Halkı rahatlatacak ve enerjide dışa bağımlılığı bitirecek bu hamleler heykellerden daha mı değersiz? CHP tek parti diktası petrol kaynağı olan Musul ve Kerkük'ü Lozan'da vermeseydi petrolü dışarıdan mı alıyor olurduk? Mazot fiyatları üzerine konuşurken kendi petrolümüzü kimler yüzünden dışarıdan ithal etmek zorunda kaldığımızı hiç düşündünüz mü? 90 yıl boyunca dolara bağımlı hale getirilmeseydik döviz artışı faturalarda bu denli yansır mıydı? Erdoğan'ın neden Türk lirası ile ithalat ve ihracat yapalım dediğini anladınız mı? HES'lere karşı çıkanların bu faturalarda hiç mi suçu yok? Sen petrol kaynağı olan Musul ve Kerkük'ü düşmana ver, HES kurulmasına karşı çık, rüzgar tribünü ve güneş paneline yatırım yapma, her köşeye heykel dik ve enerjide dışa bağımlı kal. Sonra dünyada enerji krizi olup faturalar yükselince kalkıp utanmadan bugünkü mevcut iktidarı suçla ve halkın mağduriyeti üzerinden siyaset yap. Hem de enerji üretmek için dünya çapında örnek olacak yatırımlar yapan bir hükümeti suçlayarak.
Eğer bugünkü hükümet enerji üretmek için hiçbir şey yapmamış olsaydı veya siz kendi devri iktidarınızda enerji üretimi için bir şeyler yapmış olsaydınız eleştirilerinize hak verirdik ama bu nedir böyle? Kaç gündür gariban vatandaşa gelen yüksek faturalar üzerinden siyaset yaptınız. Biriniz bir çözüm önerisi sunabildiniz mi? Bu kafayla mı iktidar olacaksınız? Erdoğan'ın suçu sizin 90 yılda yapamadığınızı 20 yılda tamamlamış olması. Bu haklı şikayetinden ekmek çıkarmaya çalışan muhalefet de elektrik faturaları üzerinden iktidara yüklendikçe yükleniyor. İş ayyuka çıkınca neyse ki Cumhurbaşkanımız müdahale ederek elektrik faturaları ile ilgili makul bir düzenleme yapacağını söyleyerek muhalefeti şimdilik susturdu. Sebebi kim? Peki elektrik faturalarının bu kadar yüksek gelmesinden hükümet mi sorumlu? Ve eğer hükümet sorumlu ise buna çare olarak muhalefet ne öneriyor ona bakalım. Enerji krizi. Dünyada bir enerji krizi olduğu malumdur. Hükümet bu krizi atlatmak için var gücüyle çalışırken muhalefet ise krizin büyümesi için elinden geleni yapıyor. Her adımda takoz olmaya çalışıyor. Yani elektrik faturalarının bu kadar kabarık gelmesinde muhalefetin tuzu biberi az değil. Nasıl? Mesela Yusufeli Barajı'nı ele alalım. Hükümet bu barajın yapılması için kolları sıvadığında muhalefet Danıştay'a koşup projenin iptalini istemişti. Bu müracaatı 2005 yılında yandaşlarına yaptırmıştı. Danıştay'ın ilgili dairesi barajın yapılmasını oy birliği ile iptal kararını alıyor. Proje böylece iptal ediliyor. DSİ bu karara itiraz ediyor. Kararlar, mahkemeler, kurullar vesaire vesaire derken Profesör Veysel Eroğlu'nun büyük gayretleri neticesinde ilgili Danıştay Dairesi'nin itirazına rağmen Daireler Genel Kurulu'nun onay vermesiyle nihayet Yusufeli Barajı'nın yapımına müsaade ediliyor. CHP bu karardan hiç de memnun olmuyor. Zamanında muhalefetin o engelleri olmasa şimdi dünyanın dördüncü büyük barajı olan Yusufeli Barajı bitmiş olacak ve kim bilir kaç yıldır Yusufeli Barajı'nın yılda ürettiği 1.8 milyar kWh enerjiyi evlerimizde kullanıyor olacaktık. Bu suretle baraj enerji açığımızı kısmen kapatacak, dışarıya ödediğimiz döviz bizde kalacak. O da bugün elektrik faturalarımıza yansıyacaktı. Bu bir. İkincisi, nükleer enerjinin en ucuz enerji olduğu malumdur. Hükümet ne zaman bunun için bir adım atsa muhalefetten canhıraş bir istemezük feryatları yükselir.
Neden? Tehlikeliymiş. İyi ama Avrupa'da, Amerika, Çin, Rusya, Fransa vesaire her yerde bu santrallerden var. Neden bizde de olmasın? Onlar gelişmiş ülkeler. Orada sorun olmaz. Ama Ermenistan'da bile nükleer santral var. Ermenistan bizden daha mı çok gelişmiş bir ülke? İstemezük. Elektrik üretimimizin %10'unu bu santral tek başına karşılayacak. İstemezük. Yerli, milli ve de ucuz enerji. İstemezük. Neyse ki muhalefet ve yandaşları eskisi kadar etkili ve yetkili değiller. Nihayet 2004 yılında Akkuyu Nükleer Santrali'nin yapımına başlandı. Eğer malum muhalefet 1970'ten beri yapılmak istenen nükleer santrallere karşı çıkmasaydı bugün elektriği çok daha ucuza kullanacak, elektrik faturaları cebimizi yakmayacaktı. Üçüncüsü, doğalgazdan elektrik üretmemiz söz konusu ki şu anda elektriğin önemli bir kısmı %28'i doğalgazdan üretiyoruz. Doğalgazı ithal ettiğimiz için ve dünyada doğalgaz arzı kısıtlı olduğundan şu anda fiyatlar tavan yapmış vaziyette. Bu da haliyle elektrik faturalarına yansıyor. Kazakistan'da olaylar doğalgaz fiyatlarının ikiye katlanmasından dolayı çıktı. Halbuki Kazakistan'ın kendisi doğalgaz ihracatçısı. Biz de eğer ülkemizde bulunan doğalgaz rezervlerine ulaşırsak çevrim santrallerinden elde edilen elektrik ucuzlayacak. Böylece elektrik faturaları cep yakmayacak. Hükümet bunun için gece gündüz çalışarak mavi vatanda önemli miktarda doğalgaz buldu. Bulunan doğalgazın evlerimizde kullanılması ve elektrik çevrim santrallerinde bir an önce enerjiye dönüşmesi için Filyos limanını inşa etti. Doğalgaz borularını bu limana taşımaya başladı bile. Mavi vatan komşularımız için tehdittir. Tam bu sırada elektrik faturalarının yüksekliğinden yakılan muhalefet bu yapılanları takdir etmesi gerekirken CHP Genel Başkan Yardımcısı Çeviköz, Mavi Vatanı ilan etmemizin komşuları rahatsız ettiğini, iktidara geldiklerinde bundan vazgeçeceklerini işaret eden bir açıklamada bulundu. Bu durumda elektrik fiyatları nasıl düşecek? Muhalefet bir yandan elektrik faturalarının yüksek gelmesinden şikayet ederken diğer yandan çevreyi bozmamak için Yusufeli Barajı gibi barajları yapmamayı vaat ediyor. Nükleer enerji santrallerini tehlikeli bulduğu için onları iptal edecek. Mavi Vatan'dan da çekilerek Karadeniz'de bulduğumuz doğalgazı büyük ihtimalle Rusya'ya bırakacak. Yoksa İngiltere'ye mi? İmamoğlu o karlı günde 3 saat İngiliz Büyükelçisiyle konuştuğuna göre böyle derin konulara da dalmış olabilirler. Peki bu durumda muhalefet elektrik fiyatlarını nasıl düşürecek? Evlerimize yüksek elektrik faturasının gelmesini nasıl önleyecek merak ediyorum. Bilen biri varsa beni aydınlatsın, ben de istifade edeyim.